Selamlar dostlar. Minecraft Survival Rehberi'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün Minecraft Survival Rehberi'ne devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacaksınız ki arkadaşlar ilk bölümümüzde gelmiş buraya mükemmel bir hobbit evi yapmıştık. Ama bundan önce de bir adet tarla işlevinde, tarla işleminde bulunmuştuk. Neyse ne işte anladınız. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar tarlayı simetrik hale getirdim. Ee, şuradaki ayar birazcık bozuldu ama toparlamaya çalıştım. Gayet de hoş bir tarla görünümümüz oldu. Buradaki ortadaki yolda tek e, şekline çevirdim. Burada havuçlarımızı ve patateslerimizi yetiştirmeye devam ediyorum dostlar. Görüyorsunuz bakın. Oo, mis gibi. Açıkçası bir yandan bunlarla uğraşırken bir yandan da şeker kamışlarımı burada çoğaltmaya çalıştım. Ee, birazını da buraya depoladım görüyorsunuz. Aynı şekilde bambularımızı da büyüttüm. Bir de arkadaşlar video dışında gittim şuradaki bütün ağaçları temizledim. Onun dışında şöyle bir yerde yaptım. Tabii e, <clears throat> şöyle bir yer daha yaptım. Şu zoom'u tam ayarlayamadım daha kendimce. Daha alışamadım arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar böyle bir e, ağaç dikim merkezi, ağaç hasat merkezi şeklinde bir yap bir yer yaptım. Orman e, Bakanlığı'na <laughs> bağlı şekilde. <laughs> Neyse. E, burada dörde dörtlük e, ağaç dikim işleminde bulunuyorum. Yerden yedi blok yukarıda, yedi bloğun üstünde sekizinci bloğun yarım katında bulunan slab'ler ağacımızın yedi bloktan fazla olmasını engelliyor. Şuradakiler ise ağacın yapraklarının ikinci blokta olmasını engelliyor. Bu şekilde ben de altlarına girip ağaçları en tepeye kadar kırabiliyorum dostlar. Yani kısacası düzensizlikten düzeni geçirdim burayı da. Gayet basit bir şekilde ağaç farmlamanın en kolay yolu bu. E, oyun başında da size yapmanızı öneririm. Yani şu taktiği uyguladığınız takdirde arkadaşlar ağaçlarınızı düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Kimisi bunları yan yana yapıyor ama ben o şekilde görünmesini sevmediğim için böyle güzel bir alana yayılmasını istedim. Şimdi bu bölümde neler mi yapacağız? Bu bölüm için aklımda iki adet plan var. İlk olarak taş aletlerden gerçekten sıkılmaya başladım ve birçok kez balta, kazma ve çapa kırdığım için artık demir eşyalara geçmem gerekiyor minimum. Hatta yapabiliyorsam elmas eşyalara geçmem gerekiyor çünkü bir şeylerle uğraşırken bir anda tak diye kırılıyorlar. Bakın çapa kırılmak üzere, hatta kıralım mı? Bakın görüyorsunuz değil mi? Tık dedi gitti arkadaşlar çapa. Canları çok az olduğu için pek dayanmıyorlar. Hani yavaşlığını bir kenara bıraktım. Bu videoda sizlerle birlikte bir en azından birazcık da olsa maden işlerine girişeceğiz. Ve bu yüzden bir maden ocağı yapacağız. Onun dışında ise ikinci olarak bugün hayvanlarla da uğraşmaya başlayacağız. Kendimize bir ahır yapmak istiyorum. En azından ineklerden oluşan bir ahır. Çünkü büyü işlerine de gireceğimiz için kitaplıklar yapmamız gerekecek. Kitap içinde biliyorsunuz deriye ihtiyacımız var. Ee, o yüzden ilk olarak maden girişinden başlamak istiyorum. Şimdi nereden madene girebilirim? Açıklık yerler var ama oralardan direkt madene girmek istemiyorum. Güzel de bir maden girişi yapmam lazım. Şimdi öncelikle oranın bir yerini belirleyelim. Örneğin burası fena değil arkadaşlar. Şuradan ikişer şekilde yerin altına eğilen klasik bir maden girişi yapacağım. Derken kürekle kırıldı görüyorsunuz arkadaşlar. Rezillik yani taş aletler. Şimdi burayı giriş olarak kabul edersem etrafına build'ini yapacağım ama öncelikle benim e, birazcık da demir eşyalara ihtiyacım var. En azından bu maden girişini yapmadan önce kendime birazcık da olsa arkadaşlar demir bulmam lazım. İyi de odun toplamışım ha, baksanıza bayağı bir odun stoğumuz oldu.
Şimdi ilk olarak yanıma yetecek kadar malzeme aldım. İşte tahtadan, taşından, bir şeylerden toparladım. Şu Stony Peaks dediğimiz bölümlerde galiba bu biyomların adı öyleydi veya e, Stony Shore dediğimiz biyomlarda arkadaşlar yer üstünde demirler bulunabiliyor. Ve bildiğim kadarıyla şu ileride de o biyomdan var derken selam dostum, ne haber? Ee, sürpriz satıyorsun ama bende zümrüt yok. Yani e, <clears throat> aa, tüccar nereye gitti bu arada? Siz niye bana tükürüyorsunuz lan? Bak deriye ihtiyacım var zaten. Hiç acımam ha. Şimdi ilk bölümde yapmış olduğum çevreye bakınmadan şurada bu biyomun da olduğunu biliyorum. En azından o tarafa doğru birazcık ilerleyeceğim. Bakalım kendime birazcık demir bulabilecek miyim? Çünkü buranın inşasında... Aa, görüyorsunuz ağaç büyüdü. Buranın inşasında arkadaşlar demir olmadan olmayacak. Gerçekten çok zorluyor beni taş itemler. Buradaki revini de kaçırmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bakın burada görmüş olduğunuz üzere birkaç adet demir bulunuyor. Demirleri kullanmam gerekecek. Özellikle kova yapımında ve zırh yapımında benim için hayati önem taşıyor çünkü onlar. Yalnız lava değdim, ölüyordum ha. Aa ne? Arkadaşlar, arkadaşlar ne oldu? Bir anda arkamda zombi... He? Demir topluyordum ve bir anda öldüm. İyi ki spawn'ımı buraya almışım. Zaten yakın bir yerde öldüm ama nasıl öldüğümü tam olarak kavrayamadım. Zombi tarafından öldürüldü diyordu ama... Hmm. İlginç. Nabelan koyun. Siz benim yaptığım hataya düşmeyin arkadaşlar. Sık sık arkanızı kollayın. Çünkü bazen size de böyle olabiliyor. Beni geldi zombi öldürdü. Terbiyesiz zombi. Ne işin var lan senin burada? Ha, gel bakayım şimdi gel. İnsana öyle arkasından saldırmak kolay. Ha, yan bakalım. Zaten canım yoktu arkadaşlar. Tek attı. Oo, işte madene inmek bu yüzden can sıkıcı arkadaşlar. Hadi bakalım adamım. Güzel. En azından eşyalarımızdan pek bir kayıp yok gibi gözüküyor. Tamamdır arkadaşlar ya, çok da dert edilecek pek bir olay yok. Size bir tavsiye arkadaşlar, maden yaparken sürekli olarak F beşe basın. En azından yakınınızdaki tehlikelerden kurtulabilirsiniz. Özellikle oyunun başında setiniz olmadığı için tek bile yiyebiliyorsunuz. Az önce lava değdim. Yanıyordum. Canım da azalıyordu. Zombi de bunu kendine şans bilerek arkadaşlar enseme bir tane vurdu. Neyse ben hiç şey yapmayayım. Kendi işime bakayım arkadaşlar ya. Sağda solda birazcık daha demir olduğuna eminim yalnız burada. Pillager'lar var. Aman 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 aman. Belayı çekiyoruz arkadaşlar ya. İlk olarak bir kova yapmak istiyorum. Daha da fazla yanmak istemem çünkü. Buradaki suyu da kullanabilirim. Şimdi gece olmak üzere zemine de yakın olduğum için yukarı doğru gideceğim. Köyde yakınımda olduğu için gidip köyden kendime bir adet yatak alacağım. Yatağım evde olduğu için ikincil bir yatağım da yok envanterimde. Geceleri de arkadaşlar dışarıda geçirmek istemezsiniz. Çünkü yaratıklar insanın içinden geçebiliyor yani. Size de tavsiye, yanınızda daima yatak bulundurun. <clears throat> Özür dilerim köylü. İlk olarak setimizi yapalım şöyle, chest plate'imizi. Güzel oldu, güzel. Bayağı da yakışıklı olduk. Bir adet de bot yapacağım kendime. Şu anlık kaskım dursun. Çünkü üç adet demir kalacak elimde. Onlarla da bir demir kazma yapayım. Belki aşağılarda güzel bir şeyler bulabiliriz. Şimdi direkt ilk bulduğum yerden aşağıya da inebilirim. Belki güzel eşyalar da bulabilirim ama henüz bunu yapmak istemiyorum. Çünkü söylediğim üzere bu Snowy Shore denilen biyomlarda arkadaşlar gerçekten çok güzel lootlar çıkabiliyor. Onları da kaçırmak istemiyorum. İşte size bahsettiğim biyom buydu. Görüyorsunuz şurada demirleri. Bakın tam şurada demir var. Burada kömürler var. Bakır falan da var ama dediğim gibi arkadaşlar benim şu anlık bakırla işim yok. O halde buradaki bütün demirleri ve kömürleri hasat edelim bakalım arkadaşlar, neler toplayabileceğiz.
Arkadaşlar sanırsam buradaki bütün demirlerin hepsini toparladım. Zaten küçük bir yermiş burası. Bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. Şu taraflarda belki biraz olabilir. Belki şu ilerilerde olabilir ama hmm, yani oraya kadar gitmeye gerek var mı hiçbir fikrim yok. Ancak elimdeki sekiz demirle de yani iş yapması gerçekten sorun oluşacak. Çünkü birkaç tane kazma yapsam bitecek o demir. O yüzden sağa sola gidip arkadaşlar girebileceğim küçük bir maden bulmalı ve birazcık demir toplamam lazım. Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, yaklaşık bir on on beş dakikadan beridir ee, sağda solda demir arıyorum. Çok da bir şey bulamadım yani, baksanıza sağa sola arıyorum. Ee, bu biyom var ya, Stone Shore diye, evet şurada görüyorsunuz Stone Shore. Stony Shore. Stony Shore e, biyomunda arkadaşlar bayağı da bir geziniyorum. Sağda solda birçok kez yerde bunu gördüm, bu biyomu. Ancak arkadaşlar maksimum otuz tane demirimiz var. Bu yeterli bir sayı olacaktır bizim için. En azından maden girişimizi yapana kadar elimizdeki eşyaların e, daha uzun süre kullanmamıza yardımı dokunacaktır. O yüzden hadi bakalım o zaman bir maden girişimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar seçtiğim şu alanı birazcık daha derine doğru devam ettirmek istiyorum. Yanıma da bayağı bir tahtadan eşyalar aldım. Ee, çünkü bu maden girişini birazcık daha böyle ağaç temalı yapmak istiyorum. Çok taş içine taş içine girmek istemiyorum. Çünkü e, sadece cobblestone bulunuyor elimizde. Bu da tür çeşitliliğinin az olmasından kaynaklanan şey yani. O yüzden girmiyorum taşlardan yapıya. Şimdi öncelikle şöyle kendime köşelerden yer belirlemek istiyorum. Örneğin burada çok açılmışız sanki. Gerek var mı bu kadarına? Veya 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 aynen şu şekilde. Taş duvarlardan şöyle kendime köşeler belirleyeceğim. Tıpkı bu taraflarda da yapmış olduğum üzere. Sonrasında destek bloğumu alayım. Bunun üstüne doğru çıkacağım. Buradan bir iki blok yukarı ve yine aynı şekilde bunun da üstüne bir iki blok yukarı çıkacağım. Ancak sağ taraftakilerde farklı bir işlem uygulayacağız. Bunlar da üçer blok yukarı doğru çıkartacağım çitlerden. Tıpkı bu şekilde olduğu gibi. Şimdi bana bayağı bir slab lazım olacak. Onları hemen bir üretelim. Yüksek olan kısımdan slableri şu şekilde yanlara doğru koymaya başladım. Bu şekilde iki ucu birbirine bağlayacağım. Ardından şu kenar kısımlarını birer tane düşüreceğim. Bu e, üç blok çit koyduğumuz yerin. Sanki burası böyle bu şekilde zaman içerisinde çökmüş gibi bir görüntü alacak. Ardından bir blok daha şu şekilde devam ettireceğim bu yüksekliği. Sonrasında orayı bırakıp iki blok koyduğum yükseklik tarafına geçeceğim. Sol tarafa, alçak tarafa. Yine burayı da slablerle birbirine bağlayacağım. Ve yine yan tarafını bir yarım blok daha aşağı doğru çekeceğim. Yine burası da düşmüş gibi bir görüntüsü oluşsun. Ve yine burayı da bir blok daha uzatacağım. Şimdi ortada toplam dört uzunlukta, toplam dört ende bulunan bir alan elde etmiş olduk. Bu bulunan yüksekliği bir blok daha uzatacağım bu slableri iki taraftan da.
Şimdi iki tarafta şekil almaya başladı hafiften. Şu ortada kalan iki blokluk kısım için şuradan destek alacağım ve bir blok yükselteceğim. Ee, buradaki yükseltmiş olduğum kısım buranın da yarım blok aşağısında kalacak. Buranın yarım blok yukarısı buranın yarım blok aşağısı olacak. Ve burayı da şu şekilde devam ettireceğim. Yine şuradan bir destek alayım. Kendimi yukarı doğru çıkartayım ve slab'leri koyayım. Bu şekilde bir basamak edasıyla bir görüntü oluşturacağız burada. Ve burayı da bu yükseklikte devam ettirmem gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum fark ettim dostlar. Burada görmüş olduğunuz üzere üçer blok koyduk. Burada iki blok koyduk. Buranın üçer blok olması biraz kaba gözüküyor. Şu kısımları birer blok içe alabilirim bence iki taraf içerisinde. O yüzden hemen değişime başlayalım.
Magic.
Tada! İşte görmüş olduğunuz üzere yapmak istediğim görüntüye ulaştım. Sanki bu tarafı birazcık daha aşağıda kalmış gibi böyle yamuk bir görüntü istedim ve bunu da elde ettim bu basamak şekliyle. Şimdi buranın asıl maden ocağını belli etmemiz için yukarıda işte sandıklardır, fırınlardır gibi bir şeyler ayarlamamız lazım. Peki eğer şöyle bir şey yaparsam, bir destek bloğu atıp ters bir basamak, bir slab, yine bir destek bloğu ve ters basamak. Hmm, nasıl duracaktır bu? Gerçi burada iki blok boşluk kaldı. Bunu bir blok daha devam ettirelim. Şöyle bir tezgah görüntüsü atsak biz buraya. Ardından bizim chestlerimizi bu basık olan tarafa doğru koysak. Hmm, tatlı gözüküyor ama sanki eksiği varmış gibi. Tabela veya trapdoor'lardan sanki buraya bir şey çıkartabilirim. Şöyle trapdoor'lardan etrafını kapatsam nasıl duracaktır acaba? Yine üst kısımlarına doğru da trapdoor koyarsam. Sanki burası bir tür çekmece edasıyla burada duruyor. Hatta şöyle yapalım. Güzel bir şekilde etek de ekleyelim buraya. Yine arka taraflarını da unutmayalım. Buradaki rafların üstünde chestlerimiz bulunuyor. İleride şu tabelalara işte ne bileyim taş yazarız veya maden yazarız. Bu e, chestlerin içine de gerekli olan eşyalarımızı da depolayabiliriz. Yani fazladan bir depolama birimi gibi düşünebiliriz biz burayı. Şimdi ise burada şöyle bir şey denedim. Yukarıdan taş e, merdivenleri atıp taş merdivenle taş duvarları atıp altına itler koydum ve barrel'ları birbirine bağlayacak şekilde bir görüntü oluşturmaya çalıştım. E, bunu en güzel ne şekilde sağlayabilirim diye düşünüyorum. Hmm. Yani bunlar sanki burada bir bütünmüş gibi duruyor mu? Şöyle bir baktığımda hmm, eksiği varmış gibi sanki, değil mi? Peki şu şekilde altından destek olacak bir masa yerleştirsem hmm, fena durmuyor. Fena değil, fena değil. Ne yalan söyleyeyim, fena değil. Hmm, arkadaşlar bakın ne diyeceğim. Buradaki görüntü hiç hoşuma gitmedi. Yani yapmış olduğum bu şey. Bu tepeden sarkıtma olayı belki farklı bir şey için kullanabiliriz. Ancak bu barrel'lar için aklımda farklı bir plan var şu anda. Bu köşeye bu barrel'ları, varilleri sanki limanlarda yığarlar ya, o şekilde yığdım ve daha tatlı bir görüntüsü olduğunu fark ettim. Peki fırınları bu şekilde assam nasıl durur? Hmm. Aslında fena gözükmüyor arkadaşlar. Bir şey değil mi? Fena değil. Şunları baca şeklinde de kullanabilirim. Eğer şöyle yaparsam güzel. Güzel. Şimdi güzel olmaya başladı arkadaşlar. Bakın tıpkı fırınlardan yukarı çıkan bacalar şeklinde güzel bir yer yapmış bulunduk. Bu şekilde de bunlar e, sanki iki katlıymış gibi gösteriyor. Daha doğrusu bir e, şeyin üstüne, masanın üstüne konulmuş gibi gösteriyor fırını. Tatlı bir görsel oluştu. Tatlı. Ancak bu fırını şu şekilde Blast Furnace'da değiştirsem demirci fırınıyla daha güzel durdu arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok daha hoş durdu. Yine bunun aynısını da diğer tarafa da yaparsam güzel duracaktı. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten çok güzel bir şekilde bir araya gelmedi, bir araya gelmeye başladı burası. Çok hoş gözükmeye başladı. Güzel yani yukarının tasarımı yavaş yavaş oturmaya başladı. Şimdi ise burayı en azından belli bir seviyeye kadar aşağı indirmeye geldi. Çünkü buranın maden olduğunu belirtecek en güzel şey buranın aşağı doğru gitmesi arkadaşlar. Burada da amelelik kısmı başlıyor. O yüzden hadi bakalım birazcık kazmaya başlayalım. İzlenecek bir şey yok. Sadece milyon tane blok kırıyorum. Devam edelim. Aha, arkadaşlar yaklaşık bir beş dakikadan beridir kazıyorum. Bayağı da bir derine doğru indim ve bir adet madenle karşılaştım. Görmüş olduğunuz üzere otuz dördüncü seviyelerdeyim. Hafiften derinlere doğru iniyoruz, görüyorsunuz bakın. Belki şuraya doğru baktığımızda e, belki onuncu seviyeye kadar falan inmiş oluyoruz. E artık yavaştan Deep Slate'e doğru geleceğiz ve şurada demirler falan da var. İşte bu güzel oldu arkadaşlar. Bakın kazdığımız yerin belli bir seviyeye kadar bizi indirmesi hoş oldu. Burada da demirler var. İleride gelip bunları toparlayacağım. Çünkü şu anlık elimdeki demir bana yeterli olacaktır. Bir on adet daha demirim de bulunuyor evde. Burayı zaman içerisinde geliştireceğim arkadaşlar. İşte ray sistemidir, e, ne bileyim merdiven döşemektir gibi e, bazı amelelik işlerinde video arasında falan yaparım ben. Aşağıdaki demirleri de toplarım. Arkadaşlar az önceden taş pişiriyordum. Pişirdiğim taşlarla gelip şuradaki bir grindstone'u elde ettim. Aklımda şöyle bir şey var. Eğer olursa ne tarafa güzel durur bilmiyorum ama burada havada kalıyor. Belki şurada şu şekilde bir grindstone bulunması burayı birazcık daha hani doğal gösterir. Bir de demirci masasında gidip şu köşeye şöyle yerleştirirsem bence arkadaşlar burası on numara beş yıldız bir maden ocağı haline geldi. Şuraları birazcık da patika yol atmak istiyorum random bir şekilde. İleride belki bu yolun rotası değişebilir çünkü gideceği şu anda bağlanacağı herhangi bir yol yok. Ancak gayet hoş bir maden ocağı elde ettiğimizi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Gerçekten de güzel gözüküyor. Bu arada yapıların tamamını kafamdan oluşturdum. Şu görmüş olduğunuz yapıyı da çok çok öncelerden de diğer oynadığım Minecraft dünyalarında kullanıyordum. O yüzden bu şekilde rahatlıkla yapabildim. Şimdi şu envanterimdeki pisliklerden kurtulacağım. Çünkü arkadaşlar söylediğim üzere, videonun başında da söylediğim üzere sıra geldi hayvanlarla uğraşmaya. Bakalım hayvanlara güzel bir çiftlik yapmamız lazım. Biliyorsunuz bu tür yaptığımız işler geleceğe yatırım işleri. Çünkü ileride o maden ocağına ihtiyacımız olacak. Maden ocağına, maden ocağına ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bazen konuşmayı unutabiliyorum. Şu ağaçlar zaten sürekli oduna ihtiyacımız oluyor. Tarla biliyorsunuz yemek sorunumuz için. Çünkü ekmekler bitmek üzere. Ve şeker kamışları büyü işleri için arkadaşlar. Yani şu anda ilk birkaç bölümde yapmış olduğumuz bütün işler geleceğe olan yatırımlarımız olacak. O yüzden pek dert etmeyin yani. Niye bunlarla uğraştığımı yakında anlayacaksınız.
Bu arada arkadaşlar ortalıkta şöyle bir yalan dönüyordu. Ee, eğer kuma şeker kamışı ekersen daha hızlı büyür arkadaşlar. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Toprakta da kumda da aynı şekilde büyüyor. Yani Minecraft'ın bu konuda yapmış olduğu herhangi bir açıklama yok. E, kanmayın yani bu tür şeylere. Gidin toprağa da gönül rahatlığıyla da ekebilirsiniz yani şeker kamışlarınızı. Bir de hayvanların yerleşebilmesi için benim güzel bir alana ihtiyacım var. Çitlerle çevirip hayvanları içine hapsetmek istemiyorum. Bu çok sıradan kaçar arkadaşlar. Sizlere daha güzel bir yapı fikrinde bulunacağım. Hem de tam da buraya. Tabii birazcık burayı düzlemem gerekecek ama pek de sorun değil yani. Birkaç toprak kırıp toprak koymanın kimseye zararı yok. Şimdi pekala güzel bir düzlük alan elde etmiş oldum. Aklımdaki plan şu. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört şeklinde güzel bir duvar oluşturmak. Bunu bir kez daha devam ettirmek. Ardından karşı tarafa geldiğimde ise üç blok taş koyacağım. bir blok odun, iki blok taş, bir blok odun, üç blok taş ve birazcık daha toprağa ihtiyacım var derken odun koydum yere. Mükemmelim. Sonrasında karşıda uyguladığım tarifeyi burada da uygulayacağım. Pekala, bu görmüş olduğunuz şey size birazcık saçma gelebilir arkadaşlar. Evet, şu anda saçma gözüküyor ama az önce biz yapacağımız ahırın temellerini atmış bulunuyoruz. Çünkü şöyle yapacağız. Şu görmüş olduğunuz kolonların hepsini ilk kolonda olduğu üzere dört blok kadar yukarı çıkartacağız. Ardından yapmış olduğum birkaç adet çitle arkadaşlar şuradaki kenarlardaki kısımları kolonlardan birbirine bağlayacağım. Ve şu ortadaki kolondan da bu bölümü ikiye ayıracağım ve aynısını da bu tarafa yapacağım. Ve tada! Basit bir şekilde karşınızda ahır arkadaşlar. Şimdi bol bol da trapdoor kullanmak istiyorum. Peki ne yapmam gerekiyor? Öncelikle şu bölümlerden taşlarla duvarlarımızı tamamlayacağız. Taştan duvarlar elde etmiş olacağız kendimize bu şekilde. Keşke fırsatım olsa da yosunlardan yapabilsem buraları. Bu arada bu karşı tarafı da açık bırakacağım arkadaşlar. Çift kapılı bir ahır yapmak istiyorum. Çatısını birleştireceğim ama buradan geçip buradan çıkabileceğim bir ahır olsun istiyorum. Yani o yüzden buradaki taşları kaldırabilirsiniz. Pekala, görmüş olduğunuz üzere ahırımızın pencerelerini de hazırladık. Ancak pencerelere cam koyacak değiliz ya arkadaşlar. Bu hayvanların daha çok hava alabilmesi lazım. O yüzden trapdoorlardan şu şekilde camlar yapıyorum. Ve bu trapdoorları bu şekilde açsam dahi moblar buranın üstüne benim gibi zıplayamayacakları için, yani bu camlar böyle açık kalsa dahi moblar buradan kaçamazlar. O konuda şüpheniz olmasın yani. İsterseniz camlarınızı bu şekilde yapabilirsiniz veya isterseniz tıpkı benim de yapacağım gibi bu pencereleri birazcık daha içe gömülü şekilde yapabilirsiniz. Bence bu daha güzel gözüküyor. Pekala, pencerelerimin pencere <laughs> pencerelerimin hepsini ayarladığıma göre arkadaşlar sıra geldi çatısına ve kapılarına. İlk olarak kapılardan başlamak istiyorum. Eskiden de uyguladığım bir taktiği uygulayacağım burada. Şu görmüş olduğunuz kolonun yanına geldim. üç adet trapdoor'u üst üste koydum. Şuradaki kolonu tamamladım. Trapdoor'ları açtığımda bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Sonrasında bunun bu tarafından gelip sol tarafına yerleşeceğim ve üç adet trapdoor'u koyacağım. Bunları açtığımda ise şöyle bir görüntü oluşuyor ve bu trapdoor'ların da çaprazına gelip üç adet trapdoor'u açacağım ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ahırın kapısı açık bir vaziyette duruyor. Pek de fena bir görsel değil.
Yani kişisel bir tercih diyebiliriz yani bunun için. Bence gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Sizlere de uygulamanızı tavsiye ederim. Tabii eğer isterseniz benim yapacağım gibi sizler de diğer tarafı için de aynı şeyi uygulayabilirsiniz. Ben uygulama taraftarıyım. Sizlere kalmış bir durum. İster uygulayın, ister uygulamayın çift taraf için. Tarafı kapatabilirsiniz yani. Tabii şuradaki çaprazlık durumunu iptal edip arkadaşlar bunu eğer yandan koyarsanız çok daha rahat bir geçiş alanı sağlarsınız kendinize. Tıpkı burada yapmış olduğum üzere. Böylece çift kapılı ahırımız oldu ve yağmur yağıyor. Yağmurda çalışmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Minecraft'taki yağmurdan nefret ediyorum. Ama yağmurun yağması iyi bir şey çünkü yağmur yağdığı süre boyunca tarlalarım çok daha hızlı şekilde büyüyorlar. Görüyorsunuz neredeyse hepsi hasat seviyesine ulaşmış durumda. Şimdi arkadaşlar çatısının olayına geçmeden önce hayvanları buraya çekmek istiyorum. Öncelikle eve gidip kendime bir makas yapmam lazım. Yanıma birazcık da havuç ve patates de alacağım. Şimdi dostlarım siz diyeceksiniz ki ulan havuçla patatesi anladık. Tamam, domuzları çekmek için kullanacaksın. Hatta kayışı da belki bunun için kullanabilirsin. Evet, bu taktiği size vereceğim. Ancak şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Şimdi buraya koymuş olduğum çitlerin üstünden atlayamayacağıma göre çit kapısı koyarsam da mobların kaçmasını önleyemem. Öncelikle kendime birkaç adet koyun bulmam lazım. Özellikle beyaz olursa güzel olur. Irkçılık yapmıyorum arkadaşlar. Sadece e, beyaz koyundan daha fazla bulunduğu için yani o yüzden kahverengi koyunu kırdım. Hemen her şeyi fesat algılamayın. Güzel, kendime altı adet halı yaptım. Şimdi bu bir yana isterseniz buğday yaparaktan koyunları çekebilirsiniz. İster benim yapacağım şekilde arkadaşlar bir tüccar öldürerekten kayışlarla onları kendinize doğru çekebilirsiniz. Sırayla klasik bir şekilde hayvanları kapatacağımız alana götüreceğiz arkadaşlar. Hatta tavuk senle başlayalım, gel. Tavuk ve koyun götürüyoruz arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Ulan bu ne biçim büyümüş be. Buyurun dostlar, buyurun. Şimdi arkadaşlar öncelikle gel bakalım tavukçuk diyelim. Tavuğu şöyle içeri doğru çekelim ve önünü kapatalım. Sonrasında carpet'ı tam şu ortaya koyarsam bu orta noktadan iki tarafa da erişimim olacak. Yine aynı şekilde karşıya da aynı tarifi uygulayalım. Ve koyunumuzu da gel dostum diyelim, tavuğumuzun karşısına yerleştirelim. Gel lan buraya. Tamamdır. Şimdi sıra geldi bunların eşlerini ve domuzla ineği de getirmeye. Merhaba koyun, merhaba domuz. Hadi gelin bakalım. Yağmur gerçekten çok tilt edici değil mi arkadaşlar? İşte koyunumuzu aldık ve buraya doğru getirdik. Gel buraya koyun, gel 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 gel. Aynen öyle, tamamdır. Yakında sizi besleyeceğim, merak etmeyin. Tamam. Hadi bakalım domuz, seni de gel, gel şöyle bir tavuğun yanına alalım. Tavuğa ve domuza eş bulacağız arkadaşlar. Dert etmeyin. Tavuk belki kendi eşini üretebilir ama <laughs> yani e, <coughs> şaka yapıyorum. E, eş getireceğim yani. Selam tavuk, ne haber? Merhaba merhaba domuzcuk, gel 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 gel. Hop, yakaladım seni. Bunları da bırakmam. Sizlere tavsiyem maksimum dört kayış kullanarak bu işi yapın. E, çünkü arkadaşlar dörtten fazlası kopabiliyor, kaybolabiliyor, yani uğraştırabilir sizleri. Ben de iki tane olduğu için ben iki tane kullanıyorum. Daha fazla kayışınız varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani eğer kayışınız yoksa da dert etmeyin. E, pek bir sorun oluşturmayacaktır yine sizin için. Hop dur, hop kaçma. Gel bakalım adamım. Tamamdır. Ve hey domuzlar, bakayım bakayım bana. Alın bakalım çocuklar. <laughs> Pigi pigi tekne Blaze. Rest in peace bro. Haydi bakalım tavuk. Sen de yorma beni. Gel içeri, içeri gel. İçeri gel. Heh, güzel. Artık yatabiliyorum. Lütfen yatayım. Oh, sonunda yağmur sesinden kurtulacağım. Pekala. Bunlar tamam. Koyunlar tamam. Tavuklar tamam. Hatta tavuklar için şöyle de bir güzellik yapabilirsem. Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hadi bana civciv yapın. Civ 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 civ. Furki. <laughs> Şimdi arkadaşlar tek eksiğimiz inekler kaldı. İnekleri yanlış hatırlamıyorsam şurada ileride bayağı bir inek görmüştüm. Yol kat etmem gerekecek gibi. Hadi bakalım inek arama işi. Bir, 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 lan Mahmut abi ne yapıyorsun lan orada? Adama bak arkadaşlar. Yere bir bakın. Ayağa kaysa düşecek, ölecek ya. <laughs> Dursun bakalım Mahmut abi orada. Siz möğleyebiliyor musunuz? Yüz çevirdi. Bu hayır demek oluyor galiba. Bu arada bir at da sahiplenmek istiyorum arkadaşlar ama maalesef eğerim yok. Aha gördüm koca götlüler. Hop arkadaşlar az önce ölüyorumdu. Bir blokla kurtuldum. Bu arada arkadaşlar bu tarzda daha fazla video görmek istiyorsanız siz de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten videolara çok uğraş ve emek veriyorum. Sizler için en iyisini en güzelini ayarlamaya çalışıyorum. Araştırıyorum, tarıyorum, ediyorum falan filan işte bildiğiniz mevzular. O yüzden abone olun ve like atın. Teşekkür ederim. Hadi bakalım inekçik, gel bakalım buraya. İnek. İnek buraya. Bak sen hep kopartıyorsun, seni keseceğim ha. Şaka yapıyorum, gel buraya.
Two thousand years later.
Tadam. Ve siz de çoğalabilirsiniz. Aha. Tek eksik siz kaldınız değil mi? Kolay gelsin abiler. <clears throat> ee, arkadaşlar fark etmediler, kaçın. Geldim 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 koyunlar. Bing bang ve de boom. İşte görmüş olduğunuz üzere hayvanların hepsini de çoğaltmayı başardık. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere aslında temel olarak ahırımızın neredeyse hepsi hazır. Tavuklarımız bulunuyor, domuzlar var, işte inekler var, koyunlar var. Hepsini arkadaşlar buraya getirdik. Ancak damları yok arkadaşlar. Damsız ahır olmaz. Damı olmadan arkadaşlar bu hayvanlar burada nasıl yaşayacaklar? Yağmur yağsa Allah muhafaza yani bunlar telef olurlar. Telef olmalarını istemediğimiz için ne yapacağız biliyorsunuz değil mi? Onlara çatı yapacağız. Oley. Çatı konusunda hiçbir fikrim yok. O yüzden şu kolonları bir adet yükseltmekle başlayacağım. Belki şunları şöyle içeri doğru giterebilirim. Sonrasında şurada düz bir çatı deseni elde ederiz. Burayı da birbirine bağlarız. Buraları da taşlarla kapatırız. Hmm, çatıyı bu şekilde yaptım. Bakalım aşağıdan inanılmaz gözüküyor arkadaşlar. Tam bir ahır havası. Küçüklerin desteği olmasa duramayacak gibi. Ama şurası biraz saçma duruyor. Belki... Hmm? Hmm? İşte, işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Demirin biraz fazla olduğu zaman buralara şey koyacağım. Merak etmeyin, o lambalardan koyacağım. Lanternlardan. Pekala, pekala, pekala. Şimdi geldi çatının desenini vermeye. En sevmediğim kısım arkadaşlar. Arkadaşlar bir köylü bizim burada işe başlamış. Kolay gelsin abi, madende işe mi başladın? Balıkçı mı oldun burada? Balık mı satıyorsun sen bize ya? Ne yapıyorsun abi? Gitsene buradan ya. Git lan. Lan git git. Vallahi ağzına şapalığa koyuyorum ha. Tamamıyla doğaçlama bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Fena değil, fena değil ama belki şu koyduğum taşların yerine odun koyarsam çok daha güzel durur. Hmm, biraz saçma duruyor. Hmm, güzel, güzel, güzel. Fena değil, fena değil. Dama taşına benzedi birazcık buralar ama veya satranç tahtasına ama tamam, sorun değil. Hmm, güzel, güzel, güzel. Tek yapmam gereken bir sürü basamak döşemek. Tabii bir de şuradaki duvarları tahtalarla kapatsam hoş duracaktır tabii ama tek bir eksik var arkadaşlar. Tahta. Ateş, su, toprak, tahta. Oh. Tamam, bir şey olmadı. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar sanırsam birazcık odun katletmem gerekecek. Selam ağaçlar. Güzel, bayağı da bir odun topladım. Öncelikle duvarlar. Belki buraya küçük bir pencere yakışabilir. Tıpkı aşağıda yaptığımız gibi. Bakalım nasıl duruyor. Gayet hoş, gayet güzel. Ama hmm, çok düz durdu bu duvar. İşte bundan bahsediyorum. Basamaklarla buraları birazcık daha şekillendirebilirim. İşte bu. Aradığım şekil bu. Bunun aynısı şimdi bu tarafta. Hmm, mükemmel. Şimdi ise artık tek yapmam gereken basamakları koymak. Tabii bir de basamak craft etseydim iyiydi ama hep kendim bozuyorum ya. Basamaklar da tamam. Tek bir eksik kaldı. Daha doğrusu merdivenler tamam. Tek bir eksik kaldı. Onlar da basamaklar. Oley. Ve burası da tamamdır. Şunları da temizledim mi? Ve işte karşınızda ahır. Yani a, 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 ahır. Ah, a, a, ahır. Yani nasıl telaffuz edeceğim bilemedim. Yani nasıl sunacağım bilemedim. Gerçekten de hoş oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu videoda sizlerle birlikte bir maden ocağı, bir de ahır inşa ettik. Üstelik hayvanları içinde madeni aşağıda olan bir maden ocağı. Gerçekten çok güzel yapılar yapmış olduk. Çok da eğlenceli bir bölüm oldu benim için. Bu ağaçları tekrar ekeceğim. Fidanlar benim için kıymetli. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğen beğenmişsinizdir. Minecraft Survival rehberinde sizlere olabildiğince detaylı bir şekilde yapı yapmayı, işte hayvanlarla iletişim kurmayı, ne bileyim köylülerle iletişim kurmayı göstereceğim ilerleyen bölümlerde de vesaire vesaire. Yani oyunu en basit bir şekilde size anlata anlata oynamayı planlıyorum. Buradan da patika yolumuzu yapalım bir yandan da. Söylemiş üzere olduğum üzere arkadaşlar, her zaman söylediğim üzere eğer bana destek olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken o beğen tuşuna basıp kanala abone olmak. Ee, bütün bunları yaptıysanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım da video tekrardan da hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay. Ah. Lan suyu bir blokla ıskaladım ya.